Efendim Usta Tarifler'den herkese merhabalar. Kış aylarının vazgeçilmezi olan domates konservesi nasıl yapılır, nasıl saklanır bunun tarifini vereceğiz. Pratik ve kolay bir şekilde konserve nasıl yapılır? Bu tariften sonra sizler de her daim bu şekilde yapmış olacaksınız. Eğer hazırsanız buyurun başlayalım arkadaşlar. Almış olduğumuz domatesleri güzel bir şekilde yıkadıktan sonra bizler domates cinsi olarak Bursa domatesini tercih ediyoruz. Çünkü çok etli ve güzel, bir o kadar da lezzetli oluyor arkadaşlar. Tabi Bursa domatesi bulamazsanız da diğer domateslerden de kurabilirsiniz. Şu anda tam mevsimi olduğundan dolayı daha güzel ve lezzetli oluyor. Domateslerimizi tamamen değil de pijama şeklinde, yani yarısını soyup yarısını bırakmamız gerekiyor. Bu işlemi bitirdikten sonra 4 dilime böldükten sonra evimizde bir mikser doğrama cihazı varsa bunların içerisine katıyoruz arkadaşlar. Bizler burada bir kasa domatesden bu işlemi gerçekleştirdik. Yani toplamda 25 kiloya tekabül ediyor. Sizlerden ricam kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zillerini açık tutarsanız farklı ve lezzetli tarifi attığımız zaman haberdar olmuşsunuz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi bütün domateslerimizi yavaş yavaş doğradıktan sonra mikserimizin içerisine katıyoruz. Çok fazla sulandırmadan 5 saniye çalışması yeterli olacaktır arkadaşlar. Burada aklınızda kalabilmesi için, yani ezme salata nasıl yapıyorsanız o kıvama geldiği zaman, yani çok aşırı büyük de değil küçük de olmayacak şekilde o kıvamı yakaladıktan sonra, çünkü su gibi olursa bu sefer konservelikten çıkar, salçaya dönmüş olacaktır. Bu şekilde yeterlidir. Tamamen bütün domateslerimizi bu şekilde tencerelerimizin içerisine katıp diğer işlemlere yavaş yavaş geçiyoruz arkadaşlar. Hangi ülkeden, hangi şehirden izliyorsanız sizlerden ricam kanalımıza mesaj bölümünden yazarsanız yorumlar kısmında bizler de size cevap niteliğinde cevaplandırmak için yazacağız. Bizler kullanmış olduğumuz tencerelerin içerisine arkadaşlar bir miktar biber ilave ediyoruz. Burada biber kullanmak sizin tercihiniz olacaktır ama daha güzel, hem renk bakımından hem de lezzet bakımından güzel oluyor arkadaşlar. Sizler bir menemen yaptığınız zaman veya bir yemek yaptığınız zaman bir daha biberle uğraşmıyorsunuz bu kısmında. Her bir tencerenin içerisine 4-5 adet biber ilave ettikten sonra bir yemek kaşığı tuz içerisine ilave edip güzel bir şekilde kaynaması için karıştırmamız gerekiyor. Bu işlemden sonra artık ocağımızın üzerine tenceremizi yerleştirip altını yakıp kaynamasını bekliyoruz arkadaşlar.
Tenceremiz kaynamaya başladıktan sonra 20 ile 25 dakika kaynaması yeterli olacaktır arkadaşlar. Çok fazla kaynatıp da salça şekline gelmemesi gerekiyor. Bakın bu kıvama geldikten sonra artık ocağımızın altını kapatıp artık doldurma işlemine geçiyoruz. Doldurma işlemini gerçekleştirdikten sonra bu şekilde kapaklarımızın üzerine daha önceden kaynamış olan suyu ilave ediyoruz. Çünkü vakumlama işlemi gerçekleşmesi için bu işlem çok önemli arkadaşlar. Tamamen bitmiş, pişmiş olan konservemizi cam kavanozlarımıza yerleştiriyoruz arkadaşlar. Bizler birer litrelik, yani birer kiloluk cam kavanozları tercih ediyoruz. Neden? Çünkü kullandığımız zaman tek seferlik veya iki seferde bitirmemiz daha da pratik ve güzel olacaktır. 5 kilolukları kullanırsanız küflenmeye çok çabuk yol açabilir. O yüzden hijyen bakımından doğru bir karar olmayacaktır arkadaşlar. Sizler de 1 litrelik olanlardan tercih ederseniz daha randımanlı bir konserve saklamış olacaksınız arkadaşlar. Sıcak suyla kapaklarını eğer dökerseniz üzerine, kapattıktan sonra vakum görevini görmüş olacaktır. Ve kesinlikle hava almayacaktır. Bizler yıllardır bu şekilde yapıyoruz. Kesinlikle bizim konservelerimiz aylarca bozulmadan, küflenmeden muhafaza oluyor arkadaşlar. Ağız tadıyla güzel bir şekilde yiyebileceğiniz pratik ve bir o kadar da lezzetli bir konserve yapmış olacaksınız. Yapmış olduğumuz konserve şişelerimizi böylece müsait olan bir yere ters çevirerekten bir gün boyunca dilerseniz kasalara katın, dilerseniz saklayabileceğiniz ortamlarda bu şekilde muhafaza ederekten vakumlu bir şekilde saklayabilirsiniz arkadaşlar. Güneş ışınlarına maruz kalmadan gölge olacak olan bir yerde muhafaza ederseniz, serin olan yerlerde uzun ömürlü olacaktır, emin olun. Bizler yaptık, çok beğendik. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.